Merhaba arkadaşlar. Bugün yalancı börek yapacağız. Arkadaşlar bu yufkayı ben kendi ellerimden açtım. Saçta kuru yufka yaptık. Şimdi de böreğimizi yapıyoruz. Abone olmayı unutmayınız lütfen. Bildirimlerde açık olunuz. Arkadaşlar şimdi malzemelerimiz. 5 kaşık yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 tane yumurta, 1 çay kaşığı kabartma tozu atıyoruz. Sonra çırpıyoruz bir güzel. Biraz kavurma. Kavurmayı bir güzel ince ince doğrayalım. Siz kıyma da kavurup koyabilirsiniz. Tepsimizin altını yağlayalım. Sonra kaynamış suyla yufkalarımızı ıslatalım. Islatınca tabii daha güzel oluyor. Kuru yeri kalmasın. Yaptığımız harçtan üzerine güzelce her yerini ıslatalım, sürelim. Kuru yeri kalmasın lütfen.
Arkadaşlar yufkacıda kuru yufka satılıyor. Siz de öyle alıp yapabilirsiniz. Arkadaşlar burada güzelce iç harcımızdan sürelim. Kuru kalmasın hiçbir yeri. Kavurmayı bir güzel üzerine yayalım. İnce doğranmış. Siz peynir de koyabilirsiniz. Kıyma da kavurup koyabilirsiniz. Elinizde ne varsa onu uygulayabilirsiniz. Evet, 3 tane altına, 3 tane üstüne. Üzerine yumurtanın sarısıyla biraz süt katarsınız. Biraz da sıvı yağ damlatırsınız. Daha güzel olması için. 25-30 dakika arası kızarıncaya kadar bekletin arkadaşlar. Bu börek Erzurum yöresine aittir.
Üzeri çıtır çıtır. İçerisi çok güzel kabarmış bir şekilde. Kat kat güzel bir börek oluyor. Tavsiye ederim inşallah. Evet arkadaşlar, afiyet olsun.